Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Efe kuzenim yanımda arkadaşlar. 52 katlarıyla evler yapacağız. Kutu kutu evler yapacağız. Arkadaşlar göreceksiniz. Kutu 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 evler yapacağız arkadaşlar.
Kim daha güzel yaparsa.
Benle Efe Ayaz yapacağız arkadaşlar.
Efe Ayaz Efe
Beraber yapacağız. Kim daha güzel yaparsa diye bir şey yok. Çünkü bu çok zor bir şey.
Kemal ben duymayayım. Hayır, ben yaparım.
52 kat ev. Küçücük bir şey.
Küçük bir şey yok. Ben de yapacağım.
Yapamazsın, ben denedim.
Denedim.
Evet.
Denemiş diyorlar arkadaşlar.
Evet.
Diyorlar bana ki bence yapamazsınız.
Arkadaşlar görürsünüz, görürsünüz, görürsünüz. Arkadaşlar bu kanala bunun gibi videolar istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
Bunu rezil edeyim ya arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi başladı. 5 dakikamız 10 dakikamız falan var arkadaşlar.
Bu.
Kartları teker teker dağıtacağız.
Teker teker dağıtacağımızı bile sayı dağıtıyoruz. 4 bana 4 ona öyle diyoruz.
Bir tane sana, bir tane bana. Arkadaşlar şimdi
Kim daha zor yaparsın zor dur bakayım ne yapıyorsa.
geçiyoruz. Hadi bakalım. İlk önce şimdi arkadaşlar video fazla uzun olmasın diye arkadaşlar videoyu burada size 5 dakika gibi olacak ama bize az bir dakika olacak arkadaşlar, durduracağız.
Durduracağız zamanı.
Yapıp getireceğiz size. Siz de yorumlara Efe mi daha güzel yapmış, Kerim mi daha güzel söylerseniz. Hadi bay bay. Arkadaşlar şu anki durumumuz normal. Çünkü çok zor arkadaşlar. Sonuçta dediğim 52 kağıdı normal bir kağıt değil. Karton olsaydı arkadaşlar biz kocaman yapardık. Köpek kulübesi kağıt yapardık arkadaşlar. Ama olmuyor arkadaşlar. Şimdi videoyu duraklatacağım ve
Arkadaşlar benimki şu an olmadı.
size hazır halini göstereceğim.
Ben başka bir yerdeyim.
Şimdi bu tek kulübe yapmışım. Hazır halini size göstereceğim. Efe mi daha güzel yapmış yoksa ben mi? Hadi bay bay.
Bekleyin arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Ben kendimi yaptım. Bir kişi geçti çarptı, benimki bozuldu.
Arkadaşlar şimdi Efe'ninki düştüğü için arkadaşlar ben çabuk yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Benimki böyle, inşallah benimki düşmez. Arkadaşlar benimkini gördünüz. Oylamanızı şu an verin. Göstereyim.
Videoyu durdurabilirsiniz. Durdurarak Kerim'e yorum yazabilirsiniz.
Bir de son bakın. Arkadaşlar size dediğim L2 kartı isterseniz siz de deneyin ama arkadaşlar çok zor denedik. Çok zor. Efe o yüzden biraz geç kaldı. Arkadaşlar benimki işte gördüğünüz gibi tasarım da yaptım. Hatta bir tasarım daha yapacağım. Ana! Düştü arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi benimki zaten 2 dakika sürer. Şimdi sonra gördünüz benimkini zaten. Ben yıkıp size göstereceğim.
Sen dur. <laughs>
Yıktım arkadaşlar, size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce buradan birkaç tane aldım. Arkadaşlar buraya kattım. Sonra çok çok katsanız o kadar. Merhaba arkadaşlar. Videoyu durdurmak üzere kaldım arkadaşlar. Çünkü diğer odaya misafirler gitti arkadaşlar. Şimdi Efe'nin yine yıkıldı. <laughs> Efe'nin yine yıkıldı.
O yıktı dedi, gel karşı odaya geçelim, o yıktı arkadaşlar. Çok güzel yapmıştım o yıktı yeri.
Yalancı.
Şimdi
Yalancı, benden kopya çektin zaten.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi size dediğim gibi arkadaşlar ilk bunu katacaksınız. İlk bunu. Sonra arkadaşlar isterseniz bundan 52 katı çok varsa, isterseniz zaten siz teksiniz, bir iki kişi olduğunuz için çok katabilirsiniz. Burayı böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu buraya bekleyin. Bunu buraya katıyoruz. Bunu da buraya, kameranın önünden çekelim. Sonra bunu üste çatıya. İki tane çatıya katıyoruz. Sonra birkaç tane çatının buraya katıyoruz. Bir tane de buraya. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip YouTube beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
lütfen abone olun.
Abone olsanız bu tarz videoların devamı gelecek.
Olmazsanız artık biz bu videoları bırakıp artık video çekmeyeceğiz. Değil Kerim abi?
Öyle.
Konuşma. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurduk. Arkadaşlar geri döndük. Gittik 2 dakika su içtik, susadık. Şaka şaka, su içmedik.
Oruç değiliz aptal.
Oruçluyuz.
<laughs> Ben tuvalete gittim, bu başka yere gitti.
Oruçluyuz. Şaka yaptım.
O ben de bilmiyorum. Tuvalete gittim, bir baktım geri gelmiş.
Namaz kılmaya gittim. Arkadaşlar sonra evet.
Namaz okudu.
Bekle videomuzu bitirelim.
Aptal beni niye çağırmadın?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım. Bunu da dur ilk göstereyim sonra katarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptım. Size de öğrettim arkadaşlar. Öğrettiğim için bu videoyu lütfen abone olun. Lütfen abone olun arkadaşlar. Bakın evimiz gördüğünüz gibi hazır oldu. Ama Efe'nin hala hazır değil.
50 saniye sonra geri döneceğiz.
Bunu da üste bıraksak hoş olur. Düşme. Ana bacağı biraz daha geniş yapabilirsiniz aslında. Düşmemesi için. Bacağı biraz daha böyle geniş yapalım derken gitti. Hayır hayır hayır. Aho, aho. Boşver arkadaşlar. Burası kapısı olsun bence. Kapı. Kapı olduğu için buraya önüne çapraz. <laughs> Bunu da buraya. Bunu da buraya. Bunu da buraya.
<laughs>
<laughs> Efendim arkadaşlar yine yıkıldı.
Arkadaşlar ben bu videodan çekilmek istiyorum. Vallahi billahi.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yarım saat deniyoruz ya. Ya bir kişi geliyor, geçiyor, titreniyor, düşüyor. Ya da kendini intihar ediyor.
Sana düşürme. Arkadaşlar yeni tasarımım böyle oldu. Arkadaşlar ama çok güzel oldu. Kapısına bakın arkadaşlar. Ben yeni tasarımım benim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benimki böyle. O diğerini geri aldım arkadaşlar. Benimki böyle. Benim bu. Efe'nin şimdi videoyu durduracağız arkadaşlar. Şimdi Efe'ninkini yapmaya başlayalım. Videoyu şimdilik durduruyorum. Başlattık. Şimdi Efe hazır arkadaşlar, kendine yaptı. Yapmak üzere. Son noktaları da atıyor.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Efe de yaptı.
Benimki mi güzel, bununki mi güzel?
Arkadaşlar, Kadir arkadaşımız burada. Benim abim. O oylama verecek. Siz de yorumlara yazacaksınız. Kadir abim şimdi hangisinin daha güzel olduğunu söyleyecek.
Kiminki daha güzelmiş?
Tamamdır, söyleyeyim. Bekle, bu ters olmuş. Bu
Hangisi kiminki?
Bu benimki, bu onunki.
Bekle.
Bu seninki mi?
Evet.
Arkadaşlar, şimdi evlerimizi bozduk zaten, siz gördünüz. Bu videonun bu tarz gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben Efe'ninkini gördünüz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın.
Ve bu Kadir'in videolarına hiç beğenmeyin lütfen.